Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde Lagrange çarpanları yöntemini anlatacağız. Hemen başlayalım. Ekstrem değerleri aranan fonksiyon 3 değişkenli fxy fonksiyonu olsun. Yani ekstremum değerlerini arkadaşlar fxy fonksiyonunda arıyoruz. Ve bu x, y, z değişkenleri gx, y, z eşittir 0 denklemine bağlı arkadaşlar. Yani daha önceki çözümü sorulardan farklı olarak bir şart veriliyor. Bu şartı da sağlanması isteniyor. Evet. F ve G fonksiyonlarının birinci mertebeden kısmi türevlerin var olduklarını kabul edelim. Zaten bu tanımdan geliyor hatırlayacak olursanız. Lambda bulunması gereken bir sabit olmak üzere bir h fonksiyonu elde ediyoruz arkadaşlar. H fonksiyonu da arkadaşlar bakın x, y, z lambda eşittir f fonksiyonu artı g'yi lambda ile çarpıyoruz. Bu şekilde elde ettiğimiz bir h fonksiyonumuz var. Bu h fonksiyonunu arkadaşlar x'e göre kısmi türevini hesaplıyoruz. Y'ye göre kısmi türevini hesaplıyoruz. Z'ye göre kısmi türevini hesaplıyoruz ve lambda'ya göre kısmi türevlerini hesaplayıp bunları sıfıra eşitliyoruz. Şöyle bakın 4 tane denklem elde ediyoruz. Tabi burada bir sistem oluşuyor. Bu sistemin çözümü olan x, y, z'ler, yani şuradan arkadaşlar x, y, z'leri elde ediyoruz. Ve bu x, y, z noktaları bizim ekstrem noktalarımız oluyor. Hangisinin yerel maksimum, hangisinin yerel minimum olduğuna ise fonksiyonda yerine yazıyoruz. Hangisi daha büyükse o yerel maksimum, hangisi küçükse o yerel minimum oluyor. Genel sorudan anlatacak olursak, bakın 3 değişkene bir fonksiyon veriliyor ve şu şart sağlanacak şekilde ekstremumlarını bulunuz diyor. Hemen şu fonksiyonu elde ediyoruz. Bakın fx, y, z artı lambda gx, y, z. X'e göre kısmi türev, y'ye göre kısmi türev, z'ye ve lambda'ya göre kısmi türev sıfıra eşitliyoruz. Bu denklemi çözüyoruz arkadaşlar. Bakın zor olan zaten nokta bu. Şu denklemi çözerek, bu sistemi çözerek x, y, z'leri elde edebilmek. Burası bir zor olacak nokta. Onları bulduktan sonra fonksiyonu da yerine yazıyoruz. Diyelim ki bakın bu denklemde iki tane nokta elde ettik. Götürüyoruz denklemde yerine yazıyoruz. Bakın eğer FA FB'den büyük ise A'ya yerel maksimum, B'ye yerel minimum diyoruz. Tam tersi FA küçüktür FB ise o zaman B'ye yerel maksimum, A'ya yerel minimum olur diyoruz. Şimdi bir sorumuz var, ona bakalım. Bakın fxy fonksiyonu verilmiş bu şekilde. Bir de şart verilmiş. Şu şart. Bunun ekstremlerini bulmamızı istiyor. Hemen başlayalım. Fxy z fonksiyonumuz nedir? X eksi 2y artı 2z'dir. Peki g x, y, z fonksiyonumuz nedir?
Tanıma bakacak olursak bu fonksiyon bakın şu şekilde 0 eşit olacak. O halde bu 9'u bu tarafa atmamız gerekiyor. 0 olması için yani x kare artı y kare artı z kare eksi 9. Şimdi h fonksiyonu elde etmek istiyorum. H fonksiyonumuz x, y ve z'ye bağlı. Bir de şöyle noktalı virgül yapıp lambda yazıyoruz. Eşittir. Fx, y, z artı lambda çarpı gx, y, z. O da eşittir. Bakın yerine yazacak olursak eğer x eksi 2y artı 2z artı lambda çarpı x kare artı y kare artı z kare eksi 9. Şimdi buradaki h fonksiyonun x'e göre kısmi türevini hesaplayalım. Ne olacak? Şuradan hesap yapacak olursak eğer arkadaşlar. Şuradan 1 gelecek. Artı 1. Bunlar hep 0. Şuradan içeriden bir 2x gelecek. Dışarıda lambda var. Ne olacak? 2x lambda artı 2x lambda. H'nin y'ye göre kısmi türevi. Şuradan bir eksi 2 gelecek. Eksi 2 artı. Şuradan yine bir 2y gelecek. Dışarıda lambda var. 2y lambda olacak. H'nin z'ye göre hesaplarsak. Şuradan bir artı 2 gelecek. Buradan 2z. Dışarıda lambda var. 2z lambda. H'nin lambdaya göre türevini alırsak şurası gelecek değil mi? Yani x kare artı y kare artı z kare eksi 9 gelecek. Hepsini sıfıra eşitliyoruz bunların. Bakın bunu sıfıra eşitlediğimizde şurası nedir? Şu şartın ta kendisi oluyor değil mi? 9'u karşıya atarsanız. Şimdi buradan arkadaşlar lambdaları çekmek istiyoruz. Burada lambdayı çekersem ne gelir? 1'i karşıya attım. Eksi 1. 2x'e böldüm. Eksi 1 bölü 2x. Buradan lambdayı çekiyorum. Ne gelecek? Pardon, y'yi çekiyorum burada değil mi? Yanlış yaptım. Şimdi buradaki amacımız arkadaşlar x'i çekeceğim, y'yi çekeceğim, z'yi çekeceğim. Bunları götürüp burada yerine yazacağım, lambdayı bulacağım. Sonra gelip tekrardan yerine yazıp x, y'yi, z'yi bulacağım. Amacım bu. Şöyle. X'i çekiyorum. 1'i karşıya attım. Eksi 1 bölü 2 alfa. Y'yi çekiyorum. Buradan 2 bölü 2 alfa. Z'yi çekiyorum. Eksi 2 bölü 2 alfa. Şuradan ne gelecek? 1 bölü alfa. Buradan da eksi 1 bölü alfa. Bakın şunu götürüp x'in yerine, x'd yerine yazacağım. Şurayı y'de yerine, burada z'de yerine yazacağım. Ve şu şart sağlanacak.
Şöyle yazalım. X kare artı y kare artı z kare eksi 9 eşit 0 ise. Bakın yerine yazıyorum. Şunun karesi ne olacak? 1 bölü 4 lambda kare artı şunun karesi yani 1 bölü lambda kare artı şunun karesi 1 bölü lambda kare. Şu eksi 9'u da karşıya atarsak eşittir 9. Sonra buradan devam edecek olursak 1 bölü 4 alfa kare pardon lambda kare artı şurada ne gelecek? 2 bölü lambda kare eşittir 9. Şuradan devam edelim. Burayı 4'te genişletirsek 8, 9 ne olacak? 9 bölü 4 lambda kare eşittir 9. 9'lar sadeleşti. 4 lambda kareyi karşıya attım. Böldüm derken alfa kare eşittir 1 bölü 4. Buradan da bakın alfa eşittir eksi artı 1 bölü 2 geldi. Bunu da götürüp şuralarda yerine yazarsam x ve y'yi elde ederim. X, y, z'leri elde ederim. Şöyle diyelim. Alfa eşittir 1 bölü 2 ise x nedir? Bakın bunu alıyorum. Şurada yerine yazıyorum. Ne çıkar buradan? 1 bölü 2 yazarsam şuraya. 1 bölü 2 yazar. Şu 2 de sadece eksi 1 olur değil mi? X'imiz eksi 1 geldi. Y ne olacak? Şurada yerine yazarsam 1 bölü 2 takla atacak. 2 gelecek. 2. Z ne olacak? Şurada 1 bölü 2 yazarsam o da eksi 2 olur değil mi? Z de eksi 2 olur. Yani buradan ne elde ettik? Eksi 1, 2, eksi 2. Evet. Eğer lambdamız eksi 1 bölü 2 olursa ne olacak? Şurada ben eksi 1 bölü 2 yazarsam 2'ler sadeleşecek. Değil mi? Eksi 1, eksi 1, 1 olacak cevap. Burası x eşittir 1 olacak. Eksi 1 bölü 2 burada yazarsam eksi 1 bölü 2 takla attırdım. Eksi 2 olacak. Y'miz. Z'miz ne olacak? Şurada eksi 1 bölü 2 yazarsam o da 2 olacak. Burada ne geldi? 1, eksi 2, 2 geldi. Evet. Şimdi götürüp bunları fonksiyonda yerine yazacak olursak şöyle f, önce şunu yazmak istiyorum. F eksi 1, 2, eksi 2 eşittir. Fonksiyonumuz neydi? Fonksiyonumuz şu arkadaşlar. Şöyle alalım bunu.
Şurada dursun. Evet. Ne elde ederiz? Eksi 1. Bakın y yerine 2 yazarsam eksi 4. Eksi 4. Ne geldi buradan? Eksi 9 geldi. Diğerini yazalım. O neydi? F1 eksi 2 2 idi galiba. Evet. Fonksiyonu yerine yazarsam 1 artı 4 artı 4'ten de 9 geldi. İşte. Buradan arkadaşlar bakın bu daha büyük. Buna diyoruz ki yerel max. Buna diyoruz ki yerel min. Bu şekilde arkadaşlar. Yerel max noktamız şu noktasıdır. Pardon, yerel minimum noktası burasıdır. Yerel maksimum noktası burasıdır. Şimdi diğer bir sorumuz. Evet, fxy fonksiyonu x kare eksi y kare fonksiyonunun x çarpı eşittir bir yan şartı altındaki ekstremumlarını bulunuz diyor. Fonksiyonlarımızı yazalım. Fxy fonksiyonumuz x kare eksi y kare. Gxy fonksiyonumuz biri bu tarafa atarsak şöyle ne olacak? Xy eksi 1. O halde h fonksiyonunu yazıyorum. Xy şöyle lambda eşittir fxy artı lambda çarpı gxy. Yerine yazacak olursak x kare eksi y kare artı lambda x çarpı y eksi 1. Bunu da şöyle eşittir dersek x kare eksi y kare artı x çarpı y lambda eksi lambda olacak. Şimdi fonksiyonda x'e göre türev alıyorum. Ne gelir? 2x artı y çarpı lambda. Y'ye göre türev alıyorum. Eksi 2y artı x çarpı lambda. Z'ye göre türev alırsam, bunu şuradan alalım arkadaşlar daha kolay. X çarpı y eksi 1 gelir. Bunların hepsi 0 eşit olacak. Şimdi buradan x'i çekmek istiyorum ben. Şöyle x'e diyelim önce. X'i çekmek istiyorum ama bakın x'i y'ye bağlı bulacağım. İşime yaramaz. O zaman lambdayı çekeyim. Burada da lambdayı çekeyim. Amacım arkadaşlar bakın. Sol tarafta lambdalar var. Şuraya eşittir diye düşünürseniz eğer. Bunlar eşitse ki eşit lambdalar burası da eşit olacak diyerekten x, y hakkında bilgi edinmek istiyorum. Amacımız bu. Burada lambdayı çekecek olursak eğer 2x'e karşı attım eksi 2x bölü y gelecek. Eksi 2y'ye karşı atarsam 2y bölü x gelecek. Evet, bunlar eşitse bunlar da eşit olacak. Buradan şunu söylüyorum. Eksi 2x bölü y eşittir 2y bölü x'tir.
Buradan ikiler sadeleşir. İçler dışlar yaparsak eksi x kare eşittir y kare gelir. Buradan da ne elde ederiz? Şimdi y kare pozitif bir sayı. Buranın da pozitif olabilmesi için x karenin eksi olması lazım. Böyle bir şey mümkün olmadığından arkadaşlar çözüm yoktur diyoruz. Yani mümkün değil, çözüm yoktur diyoruz. Ama buranın bir çözümü var aslında. Nedir? 0'a 0 noktası değil mi? Bakın bu sağlanır. Başka da sağlanmaz. Yine problem var. Çünkü bu burayı sağlamıyor arkadaşlar. Değil mi? Şöyle diyelim. 0,0 ya da diyelim ki direkt sistemin çözümü yoktur. Sistemin çözümü yoktur. Dolayısıyla ekstremum yoktur diyoruz. Ve soru çözümü burada bitiyor arkadaşlar. Bu dersimizi burada sonlandırıyorum. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.